Çocuklar, misafiriniz geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Handan teyze.
Yavrum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle duracak mısınız kapıda? Buyurun.
Yok, ben tebrik etmeye geldim yavrum.
Handan Hanım, bugün burası benim evim değil vallahi. Şeref'le Demet'in evi. Buyurun.
Yok, ben kimsenin keyfini kaçırmayayım.
Ya niye zahmet ettiniz?
Allah tamamını erdirsin yavrum.
Teşekkürler.
Ya ama hiç olmadı böyle.
Oldu, oldu.
Sen ne zaman geldin?
Dün akşam geldim.
İyi mi ablamlar?
İyiler hepsi.
Olmaz böyle Handan teyze, benim içime sinmez. Lütfen geçin oturun.
Yok kızım yok. Araba bekliyor zaten. Ya vazifemi yapmak için geldim. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Beraberliğiniz bütün acılarınızı unuttursun inşallah. İyi akşamlar.
Dur, dur, dur.
Hı, pasta geldi.
Hah, onları şimdi ayrı ayrı koyun şimdi.
Ayrı ayrı koyun. Servis yapınca 3 kat üst üste koyarız.
Ben ne dedim şimdi?
Şimdi soğuklardan dolaştırın biraz. İçecekleri bitene de bakın. Yenilerini koyun lütfen.
Servis sırasında biriniz mutfakta kalsın bulaşık için. Biz zaten size yardım edeceğiz serviste. E hadi, hadi, hadi.
Şu müziği değiştirsek mi?
Olur.
Hadi başka CD koy.
Bağış üstüne. Bitir şunları o zaman.
En güzel armağan gibi.
Kuzey abim geldi.
İstikbalimi verdim sana. Sen
Kuzey abi.
Haber hop dur lan dur, ne yapıyorsun?
Kuzey.
Ne haber?
Kuzey hoş geldin.
Merhaba Gülten Hanım.
Kuzey. Gözümüz yollarda kaldı. Nerede kaldın?
Anca süslenmişler.
Sen kendine bak, çiçek bahçesine dönmüşsün.
Merhaba canım.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülten Hanım.
Hoş geldin.
Aa kaçak. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Özledik. Yüzükleri takmak için seni bekledik.
Kim? Büyükler dururken mi?
Sen takacaksın oğlum yüzükleri.
Yok, ayıptır ya büyükler varken.
Vallahi emir büyük yerden oğlum, yapacak bir şey yok. Demet öyle istedi.
Ay Kuzey lütfen kırma beni hadi.
Azrail'e haber salın, çarem onda var. Ben içmeyeyim kimler içsin söyleyin dostlar.
Tabii yani ben bugün çok heyecanlıyım. Yani ilk defa böyle bir şey yaşıyorum tabii.
Halkalı şeker hesabı yani. Değil mi sevgilim?
Demet benim kardeşim. Yani kıymetlim. Bana emanet. Kendisi benim için çok özel birisi. Yani onun gözünden akacak bir tane damla yaş için dünyayı yakarım ha. Bu kadar söyleyeyim, siz de benim ne demek istediğimi anlayın. O yani o kadar önemli bir insan benim için. Bu adamı da tabii daha yakın zamanda tanıdım. Kendisini tanıdığım için çok mutluyum aynı zamanda. Kendisinin dostluğu, arkadaşlığı, yani onun için kendisine teşekkür ediyorum. Yani tabii yani <laughs> ben çok iyi bir konuşmacı değilim aslında. Öyle güzel konuşmayı becerebilen bir adam değilim ama çok kısa tutacağım, fazla uzatmayacağım mevzuyu. Yani sen bayağı Cesur bir adam çıktın. Yani başına gelecekleri bile bile benim kardeşimi mutlu etmeye talip oldu. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Kendilerine buradan mutluluklar diliyorum. Allah sevenleri ayırmasın. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Ay ay kimse heveslenmesin. Vallahi önce ben tebrik edeceğim.